Sefalar getirdiniz diyoruz. Kadın Kolları Başkanımız Avukat
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin memleketi Erzurum'a geldi. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin Kurban Bayramı'nı memleketinde geçirmek için Erzurum'a geldi. Bakan Tekin havalimanında karşılandı.
Helal eder misiniz? Helal eder misiniz?
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin Erzurum'da altmış beş yaşında hayatını kaybeden emekli öğretmen Hulusi Aygün'ün Narmanlı Camisi'ndeki cenaze törenine katıldı. Bakan Tekin Aygün'ün ailesine başsağlığı diledi. Bakan Yusuf Tekin daha sonra AK Parti Erzurum İl Teşkilatı'nın Yakutiye Kent Meydanı'nda düzenlediği bayramlaşma programına katıldı. Hemşerileri ve parti teşkilatı mensuplarıyla bayramlaşan Bakan Tekin katılımcılara hitap etti.
Önceki gün Sayın Cumhurbaşkanımız aradı ve e, bir başka konu için konuştuğumuzda bayramda ne yapacağımızı sordu. Biz de memleketimize gidiyoruz dedik. Sayın Cumhurbaşkanımız doğal olarak sizlere selamlarını ve bayram tebriklerini iletmemi istedi. Sayın Cumhurbaşkanımızın da size bu anlamda tebriklerini iletmiş olayım.
Bakan Tekin kentteki bürokrasi ve siyasetin önemli isimleriyle birlikte Erzurum için çalıştıklarının altını çizdi.
Vekillerimiz sağ olsunlar. Bu konuda aralarında çok güzel bir uyum var. İl başkanımız hakeza onlara eşlik ediyor ve valimiz sağ olsun, o da Erzurum'a çok kısa sürede uyum sağladı ve Erzurum için çaba sarf ediyor. Biz bu heyet toplanıyoruz. Minimum on on beş günde bir oturuyoruz ve Erzurum'la ilgili bir problemin çözümü için üstümüze düşenleri yapmaya çaba sarf ediyoruz. Şimdi de burada sabah toplandık, konuştuk, ödevlerimizi aldık. En kısa zamanda iki bakanımızdan talepte bulunacağız. Neyi talep edeceğimizi konuştuk. Onları da taleplerimizi gerçekleştirirsek sizlerle paylaşacak başkanımız, vekillerimiz sizlere onları anlatacaklar.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakan Yardımcısı Zafer Tarık Daroğlu da Erzurumlu hemşerileriyle bayramlaştı.
AK Parti demek millet demek. Erzurum demek AK Parti'nin kalesi demek. Sizlerin içinden bu şehrin sokaklarında yetişen, büyüyen, teşkilatta e, omuz veren bir kardeşiniz olarak AK Parti teşkilatlarının emeği çok büyüktür. Ben bunun için çok çok teşekkür ediyorum. Hakikaten Erzurum demek Bu anlamda birlik, beraberlik, dayanışmanın simgesi demek.
AK Parti Erzurum Milletvekilleri Selami Altınok ve Abdurrahim Fırat da bayramlaşma programındaydı. Selami Altınok Erzurumspor ve stadyum meselesine ilişkin konuştu.
Ekonomik sıkıntılarımıza rağmen, tasarruf tedbirlerinin olmasına rağmen buradan açık ve net söylüyorum. İnşallah Erzurum kendisine yakışır, çok güzel bir stadyuma da kavuşacak. Stadyumu da kendine yakışır, Erzurum'a yakışır bir hale getireceğiz. Yetmez. Sekmen Başkan dün akşam televizyonda ne dedi bilmiyorum. Ama ben inanıyorum ki biz bir ve beraber olduğumuz müddetçe Erzurumspor'da da tahtayı açmaya muvaffak olacağız inşallah. Onun gayretini hep beraber yapıyoruz.
Gazze'de yapılan zulme, soykırıma kulak tıkayanlar insan olmaya ne zaman layık olacaktır? Gerçekten de biz siyaseti yaparken bu şiarla yapmak durumundayız. Çünkü AK Parti olarak ve Erzurum'da her kardeşimizin, her partilimizin ve bize oy veren vermeyen herkesin dertleri ve sıkıntılarıyla kendi dertlerimiz ve sıkıntımız olarak eğer bunu yaşamıyorsak gerçekten biz siyasette bize verilen sorumluluğu yerine getirmemiş oluruz.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen ise programdaki konuşmasında yerel seçim sonrası halkımızın beklentilerine cevap vermek üzere yeniden yola koyulduk dedi.
Yüzünü millete dönmüş, milletin değerlerine çevirmiş, milletin beklentilerine cevap vermiş ve vermekte olan bir teşkilatız. Allah'ın izniyle köylerimizde, ilçelerimizde, il merkezimizde her şeye rağmen el ele vererek güzel hizmetler yapacağız. Teşkilatımızı göz ardı etmeyeceğiz. İl başkanlığımızla beraber, onlarla beraber el ele vererek halkın beklentilerine güzel cevap vereceğiz.
AK Parti Erzurum İl Başkanı İbrahim Küçükoğlu da bayramlaşma öncesi konuştu.
Temmuz ve Ağustos ayı içerisinde genel merkezimizin talimatı doğrultusunda saha çalışmaları inşallah milletvekillerimizle, bakanlarımızla, teşkilatımızla, belediye başkanlarımızla sahada olacağız. Saha çalışması yapacağız. Biz kurulmuş olduğumuz iki bin birden beri geçirmiş olduğum seçimlerde hiçbir zaman şunu yapmadık. Biz seçimden seçime milletimize gitmedik. Bir her seçimden sonra yine aynı şekilde seçim varmış gibi ve milletimize hemhal olma adına her zaman sahada olduk.